Merhabalar sevgili dostlar. Ben Gezgin Nuri, Atabey Türk Ocakları'nın İzmir İl Bey'in üyesiyim. Atabey Türk Ocakları'nın Genel Başkanı ve Avrupa sorumlusu ve aynı zamanda gazeteci, yazar, araştırmacı, savaş ve strateji uzmanı, terör uzmanı Atabey Hüseyin Hakkı Kahveci Bey'in 14 kitabı destek yayınlarında yayınlandı. Mutlaka okumanızı, bilgi almanızı tavsiye ederim. 14 kitabı aynı zamanda dünyanın 111 ülkesinde ülkelerin kendi isteğiyle milli kütüphanelerde kaynak olarak yer alıyor. Şimdi Atatürk Diriliyor kitabı 226 sayfa. Bakın kitap. Kitabın içinde çok özel bilgiler var ve okumanızı tavsiye ediyorum. Kitabın Haziran ayında 2023 yılında destek yayınlarından çıktı. 4. baskısı yapıldı ve Türkiye'nin her yerinde bulabilirsiniz isterseniz. Anahtar Ülke. Neden Anadolu? 163. sayfadan size aktarıyorum konuyu. Dünya barışı, dünya birlik ve beraberliği Anadolu halkının elindeki anahtara bağlıdır. Anadolu misyonuna dahil insanlar bütün birlik ve beraberliklerini barışın anahtarını teşkil ederler. Anadolu misyonu demek dünya birlik ve beraberliğinin, dünya barışının, dünya mutluluğunun, dünya saadetinin, hoşnutluğunun anahtarı demektir. Bu anahtar olmadan insanların bu kapıları açmaları mümkün değildir. Bu anahtarın olup olmadığı gençlerin hayatlarının içerisinde göreceksiniz. Gençler, genç olanlar bizzat kendileri yaşayacaklar. Belki biraz da heyecan duyacaklar. Gözleri yaşararak bu rolü göreceklerdir. Anadolu misyonu bütün her şeyi ile, maddi manevi bütün varlığı ile dünya birlik ve beraberliğinin, barışının anahtarıdır. Bu anahtar, bu ışık olmadan hiçbir şeyin olması mümkün değildir. Anadolu misyonunu nasıl idrak edebiliriz? Hep beraber şuursal ve vicdansal bir uyanıklığa kavuşursak, uyanırsak idrak edebiliriz. Mustafa Kemal Atatürk'ün vazifesi nedir peki? 164. sayfadan devam ediyorum. Mustafa Kemal yeryüzüne vazifeli bilerek ve tam vazifesini ortasında inen, vazifesinin ortasına enkarne olabilen, ayrıca kendisiyle beraber vazifenin tam manasıyla yerine getirilmesini için lüzumlu ve şart olan araç ve gereçleri her türlü yardıma da kendisi etrafında kendi mental gücü vasıtasıyla temin edilebilen çok ender enkarne olan varlıklardan biridir. Normal, sıradan bir insan değildir Mustafa Kemal Atatürk. 19 harften oluşuyor. Bakın ismi 19'dur kendisi. Doğumunda da 9-19 süreci var. 1881.
Tarihte kendisinin bu enkarnasyon şartlarına uygun olarak enkarne olmuş varlıkların adedi 7-8 taneyi geçmez. Bunların çoğu da gene Mustafa Kemal gibi insanlığa mal olmuş, herkese mal olmuş bilinen varlıklar da değildir. Bazıları daha kapalı, daha dar alan içerisinde fakat çok güçlü, derinlemesine hareket eden varlıklar olarak yaşamışlardır. Mustafa Kemal asıl özelliği, vazifenin asıl önemli ve temel dayandığı nokta Türk ulusunun, yani Anadolu ulusunun, Anadolu'da bulunan insanların gelecekteki büyük vazifelerini ikmal edebilmek, yerine getirebilmek için onları en son esneklik içerisinde yakalayıp en son esneklik içerisinde ele alıp tekrar büyük bir güç halinde bir araya toplamasıdır. Mustafa Kemal Atatürk'ün vazifesi budur. Büyük ruh Mustafa Kemal denilince ne anlıyoruz? Bir hayat içerisinde o hayatı her yönüyle kapsayabilecek bir kapasitede varlığa dahi deha sahibi diyoruz. Bu varlık hayatı geniş şekliyle kapsayabilecek ve kapsadığı konular arasında da mükemmel şekilde bağlantılar kurabilecek bir varlıktır. Bu kişi bildiğimiz bilgi dallarının hepsiyle alakalıdır. Hepsini bütün ilkelerine gayet iyi bilir. Bu tür varlıklar tekamüllerinin alabildiğince geliştirebilmiş ve yeryüzüne bir takım insani vazifeler yapmak üzere gönüllü olarak enkarne olmuş olan varlıklardır. Deha sahipleri genellikle böyle varlıklardır. Muhakkak insanlığa bir hizmette, bir yardımda bulunmak üzere kendilerine, kendi ruhi vatanlarına verilmiş olan bir hizmeti seve seve yerine getirmek için yeryüzüne enkarne olmuşlardır. İnsan şeklinde görülmüş varlıklardır. Sevgili dostlar, Atatürk Diriliyor kitabını mutlaka okuyun. Kanalıma abone olmak isterseniz de olabilirsiniz.